Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Velhamdülillahi rabbil alamin. RİYÂZUSSÂLİHİN dersimizde bazı işlere sağdan başlamakla alakalı konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Şimdiki hadis-i şerifimiz Ümmü Atiye radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızı Zeynep radıyallahu anhayı yıkayan kadınlara şöyle buyurmuştu. Sağ tarafından ve abdest organlarından başlayın. Öncelikle hadis-i şerifimizi rivayet eden Ümmü Atiye annemizi tanıtıyor bize Ee, İmam Nevevi rahimehullah. Adı Nesibe Bintül Haris, künyesi Ümmü Atiye'dir. Adını Nesibecik anlamında Nüseybe diye telaffuz edenler de vardır. Medine'nin yerlilerinden olan bu değerli hanım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yedi gazvede bulunmuş, mücahitlerin yemeklerini pişirmiş, yaralarını sarıp tedavi etmiş, diğer zamanlarda da onların hayvanlarına göz kulak olmuştur. Müslüman hanımların cenazelerini yıkamakla tanınan Ümmü Atiye annemiz Hazreti Zeynep radıyallahu anh'ın da cenazesini yıkamıştır. Rivayet ettiği kırk hadis-i şerif Kütüb-i Sitte'de bulunan Ümmü Atiye annemizin önemli özelliklerinden bir diğeri de ashab-ı kiramın fakihlerinden olmasıdır. Hicretin yetmişinci yılı civarında vefat etmiştir. Allah ondan da diğer sahabe annelerimizden de razı olsun. Açıklamalarda hocalarımız şöyle buyurmuşlar. Hazreti Zeynep Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en büyük kızıydı. Annesi Hazreti Hatice'ydi. Hazreti Zeynep teyzesi Hale'nin oğlu ve Kureyş'in zengin ve güvenilir tacirlerinden olan Ebu'l As İbnül Rebi ile evlenmişti. Bu evlilikten Ali ve Ümame adlarında iki çocukları oldu. Hazreti Zeynep hicretin sekizinci yılında vefat etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cenazeyi yıkayan Ümmü Atiye'ye ve ona yardım eden diğer kadınlara yıkamaya sağ taraftan ve abdest organlarından başlamalarını söyledi. Hadis kitaplarımızın hemen hepsinde yer alan bir başka rivayete göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Atiye'ye kızını su ile ve o zamanlar yaprakları sabun yerine kullanılan sidr adlı bitkinin yapraklarıyla üç veya beş, hatta gerekirse daha fazla yıkamalarını tavsiye etti. Sonuncu defa yıkarken kafur veya benzeri güzel koku kullanmalarını söyledikten sonra işleri bitince haber vermelerini tembih etti. Yıkama işinin tamamlandığı söylenince izarını onlara vererek bunu kızıma iç gömleği yapınız buyurdu.
Abdest Müslümanların en belirgin özelliklerinden biridir. Onun namaz kılarken Mevlasının huzuruna abdestli çıkması emredildiği gibi ölümden sonra Rabbine kavuşurken yine abdestli olması uygun görülmüştür. Müslüman cenazesi yıkanırken bile sağdan başlandığını unutmamalı, yaşadığı sürece her iyi ve güzel işi sağdan başlayarak yapmalıdır. Hadis-i şeriften öğrendiğimiz iki konu saymış hocalarımız. Bir, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağdan başlanmasını tavsiye ettiği işler sağdan başlanarak yapılmalı. Onun bu tavsiyesi ahiret yolcusuna da uygulanmalıdır. Bunu öğrendik. İki, abdest organları insanın en şerefli uzuvları olduğundan onun son temizliğine yine bu organlardan başlanması uygun görülmüştür. Hadis-i şerifimizden bunları öğrendik. Konuyla alakalı bir başka hadis-i şerifimiz Ebu Hüreyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Biriniz ayakkabısını giyeceği zaman önce sağ ayağından, ayakkabısını çıkaracağı zaman da önce sol ayağından başlasın. Böylece sağ ayak ilk önce giyilen, en sonra çıkarılan ayak olsun. Bir başka hadis-i şerifimizle beraber açıklanacak. Diğer hadis-i şerifimiz Hazreti Hafsa radıyallahu anh'dan. O şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerken, içerken ve giyinirken sağ elini, diğer işlerini yaparken de sol elini kullanırdı. Yine bir başka hadis-i şerif, hepsi beraber açıklanacak. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Elbise giydiğiniz ve abdest aldığınız zaman sağ tarafınızdan başlayın. Açıklamalarda hocalarımız şöyle buyurmuşlar. Buradaki her üç hadis-i şerif ile önceki hadislerde ve özellikle yedi yüz yirmi üç numaralı hadiste yerken, içerken, giyinirken ve abdest alırken sağ eli kullanmanın Efendimizin sünneti olduğu belirtilmektedir. yedi yüz yirmi beş numaralı hadis-i şerifte bilhassa ayakkabı giyerken ve çıkarırken dikkat edilmesi gereken edep belirtilmekte. Ayakkabı giyerken mutlaka önce sağ ayağın giyilmesi, çıkarırken de önce sol ayağın çıkarılması istenmektedir. Bunun sebebi sağ ve sağda olan şeylere değer ve önem verme alışkanlığının kazandırılmasıdır. Hadis kitaplarımızda diğer konularda olduğu gibi ayakkabı giymenin, çıkarmanın ve ayakkabı ile ilgili diğer edeplerin üzerinde de durulmuştur. Bu edeplerden üçü bin altı yüz elli iki, bin altı yüz elli üç ve bin altı yüz elli dört numaralı hadis-i şeriflerde ileride ele alınacaktır.
yedi yüz yirmi altı ve yedi yüz yirmi yedi numaralı hadis-i şeriflerde giyim konusunda uyulması gereken edep özellikle belirtilmekte. Gömlek, ceket ve benzeri şeyleri giyerken önce sağ koldan, pantolon, pijama ve benzeri şeyleri giyerken de önce sağ ayaktan başlayarak giyilmesi tavsiye edilmektedir. Burada ayrıca Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şey yerken sağ eliyle yediği, bir şey içerken sağ eliyle içtiği, abdest alırken önce sağ tarafındaki organları yıkamaya başladığı belirtilmekte. Taharet yapmak, burun temizlemek gibi kirli işleri görürken de sol elini kullandığı hatırlatılmaktadır. Bu alışkanlıkları kazanan kimseler sağ ellerini iyi, temiz, hoş ve güzel şeyler yaparken sol ellerini ise kötü, pis ve kirli şeylere dokunurken kullanacaklar ve böylece sağlık kurallarına uygun olarak yaşayacaklardır. Sağ el ile sol arasındaki bu ayrımın bir diğer faydası da Müslümanlara iyi ile kötüyü, önemli ile önemsizi, kıymetli ile değersizi birbirinden ayırma özelliğini, her zaman iyinin, güzelin ve değerlinin yanında olma şuurunu kazandırmaktır. Bu alışkanlıkları Müslümanların çocuklarına, evlatlarına daha küçük yaşta bu alışkanlıkları yaparak kazandırmaya çalışmaktır. Hadis-i şeriften öğrendiğimiz dört konu saymış hocalarımız. Bir, ayakkabı giyerken önce sağ ayağı giymeli, çıkarırken de önce sol ayağı çıkarmalıdır. Bunu öğrendik. İki, bir şey yerken sağ elle yemeli, içerken sağ elle içmeli, elbise, pijama ve benzeri şeyleri giyerken önce sağ kol ve sağ ayaktan başlanmalıdır. Bunu öğrendik. Üç, abdest alırken önce sağ taraftaki organlar yıkanmalıdır. Bunu öğrendik. Ve dört, böylece Müslümanlar sağın önemini iyice kavramalıdırlar. Bu hadis-i şeriflerden bunları öğrendik. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda yaşayıp tatbik edip diğer Müslümanlara bunu öğretebilmeyi, anlatabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıdâen lillahi teâlel Fatiha ma'as salavat.